Ağlayacaksan oynamayalım.
Başlayayım mı? Hapşırayım mı? Öyle başlayayım mı? Bununla. O zaman bir, iki, modum. Seni hiç görmüyorum. <laughs> Üç. Herkese yeniden merhabalar. <laughs> Bunu böyle tutmak çok saçma oluyor başta. Nasıl tutacağım ya? Bana bir şey söyleyin. <laughs> Bir, iki, üç. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Güler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaz makyajı yapacağız. O yüzden cıvıl cıvıl oldum. Saçlarımı da Mahsuncuğum yaptı. Ne kadar güzel oldu, bakar mısın? Nasıl olmuş Burak? Çok sessizsin bugün.
Şahtın şahbaz olmuşsun.
Bu dış sesi bir kovamadım gitti. Şimdi ben araştırdım. Yazın renklerini merak ettim ve iki bin yirmi iki yazının renkleri seçilmiş. Her mevsimin renklerini Pantone Endüstrisi seçiyormuş ve ona göre de büyük markalar Gucci, Versace, Prada gibi markalar da podyuma taşıyormuş bu renkleri. Yılın yazının moda rengi Very Peri diye bir renk olmuş. Yeni buldukları bir renkmiş bu. Mor, böyle mora, mavi ve kırmızı ışıltılar konularak yapılan. Aslında bildiğimiz mor bu bu arada. Yani kimi yiyorsunuz? Baksana bu. Ya bu mor değil mi yani? Buna niye yeni isim verdiniz ki? Bu bildiğimiz koyu mor. Koyu mor deseydin. Birinci renk buymuş. En çok yazın göreceğimiz. İkinci renk ise... Benim böyle montum da var. Hemen Nocturne geçmiş zaten direkt o renklere. O yüzden dedim ki benim böyle bir şeyim var, hemen giymeliyim dedim. Üçüncü renk, yedi tane renk seçilmiş bu arada bu yaza. Böyle bebek mavisi tarzında bir renk. Bir de bebek sarısı diyorlar buna da. Şöyle bir sarı seçilmiş. Bir de zümrüt yeşili var işte. Bu kadar renklerimiz. Ama bana yaz deyince mesela ben, ben bunu araştırmadan önce yaz deyince aklıma direkt turuncular, sarılar, böyle bir makyaj gelirdi. Ondan dolayı şimdi kıyafetteki moda renkleri kullandığımıza göre makyajıma birazcık daha belki farklılıklar katabiliriz dedim. O yüzden sarılar falan kullanmak istiyorum ama ne diyorsun sence şu tipe sarılar girse? Bence çok güzel pembe bu arada. Niye böyle dedin? Çok güzelim, mükemmelim şu an. Şurası çok iyi değil mi? Bunlar çok zormuş biliyor musun yapması? Yaptık ama.
Uhu kullanmış değil mi? Pirit.
Tabii piritle yaptık. Hatta ekstra saç ekledik oraya. <laughs> Boşumuz bittiğine göre biz makyajımıza geçelim. Dış ses de bugün bizim için bakalım ne konular hazırlamış, yine neler patlattıracak bana, yine neler yaptıracak. Hepsinin suçlusu sensin bu arada.
Ben hiçbir şey yapmadım ama.
Gerçekten yani bu magazin sayfalarından inmiyorsak suçlusu sensin. Sen konuşup konuşup duruyorsun. Beni konuşturuyorsun, sonra insanlar bana soruyor. Ben geçen videomda bir şeyler patlatmışım yine <laughs> her videomda olduğu gibi.
Ne patladı?
Magazinci Cansucuk bana yazıyor. Diyor ki yemin ederim yayınlamayacağım, kimseye de söylemeyeceğim. Ne olur isimleri ver falan diyor. Aşkım veremem.
İsim bize yasak. Bize isim verilmez.
Ay ben yapamam. Bu arada herkesle aram iyi. Kötü olduğum insanlar yok. Görmezden geldiğim üç tane insan var. <laughs> O yüzden herkesle aram iyi diyorum. Çünkü onları görmüyorum bile.
Onun dışında yani arkadaşlar burada muhabbet olsun diye konuşuyoruz bunları. Kimsenin hani açığını dökelim, kimsenin işte şunu şunu yapalım falan diye değil.
Evet evet.
O yüzden isim vermiyorum. Ha, yakalayan yakalar ama doğru yakalayıp yakalamadığını bilemez. Yani böyle belki canım sıkılır, patlatırım da bilemiyorum.
Ya bu arada öyle bir şey yapacak olsak isim veririz yani.
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Şimdi e, M A C'in kullanacağım bazını. İlk defa bunu kullanacağım. Bunu kocamdan yürüttüm. Şu an kocamla boşanma aşamasındayız çünkü ona kızgınım. Hemen bazımızı uyguluyoruz ve dış sesimize diyoruz ki bugün gündemimizde neler var?
Bu ara şarkılar var. Berke'nin şarkısı çıktı biliyorsun Hala diye. Öncelikle nasıl yorumlarınızı alalım.
Biliyorum. Şarkı bu arada bence Berke'nin yaptığı en iyi şarkılardan biri. Merve'li olan da iyiydi. Ama ben çok beğendim. Yolun açık olsun kardeşim. Bol izlenmeler diliyorum. Öpüyorum. Bu arada kanalıma seni bekliyorum.
Merve de Uçurum şarkısını yeniden çıkartmaya karar almış.
Yok hayır. Geçen Merve'yle konuştuk. Vazgeçti ondan. Ee, çünkü yani bazı şeyler hakkında tekrar böyle konuşma şansı olunca birilerinin vazgeçtiğini söyledi en son bana. Ama Merve biliyorsun <laughs> belki canı sıkılır yapar. Bu arada yapmış. Tek tek yaptığı şeklini bana dinletti. İnanılmaz güzel olmuş şarkı. Çünkü böyle komple altyapısını falan da değiştirmiş. Ben bayıldım. Bence çıkartmalısın kimseyi dinlemeyip. Ama bilmiyorum o çıkar mı çıkmaz mı?
Bir soru daha şarkıyla alakalı. Bir şarkı çıkaracak olsan gerçekten adını noktalı virgül koyar mıydın?
<laughs> Bir şey demiyorum bu konu hakkında. <laughs> Dış ses! <laughs> Ortalık karıştırma diyorum sana. <laughs> Allah varım hakkını yemeyeyim, kızın sesi güzel bu arada. <laughs> Missha'nın bu B B kremini kullanacağım yüzüme. Çünkü yazın B B krem kullanmayı tercih ederim ben. Fondöten ne oluyor? O sıcakta böyle çizgilerimiz iyice doluyor. Föşür föşür akıyor. Suratımızdan bildiğin şey, makyaj akmış gibi gözüküyor. O yüzden B B krem bence daha mantıklı. Bu arada primer'dan önce yaz, yaz makyajında güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Ben güneş kremi yanıma getirmemişim. O yüzden şu an kullanmıyorum. Hemen bunu güzelce dağıtıyorum. O sırada... Aa şeyi gördüm. <laughs> Keşfette gördüm. Kim bilmiyorum. Bir çocuğun sahnede zıplarken pantolonu düşüyor. Böyle rapçiler genelde on kişi falan çıkıyorlar ya sahneye. <laughs> Arkada zıplıyor çocuk. Pantolonu bildiğin ama böyle dizine kadar düşüyor, tamam mı? Sonra zıplamaya devam ederek topluyor hiçbir şey yokmuş gibi. Yani bence benim sanata olan saygımı sorgulama. <laughs> Çünkü ya düşünsene bir sanatçının sahnede pantolonu düşüyor.
Onlar sanatçı değil ki ama. Arkadaş ortamı.
<laughs> Ne, sahneye çıkan arkadaş ortamı mı?
Evet evet onlar da öyle. Peki sence mantıklı mı?
Hayır, çok mantıksız, çok saçma.
Hayır, hayır, rapçilerin on kişi sahneye çıkıp zıplaması.
Zaten bu mantıksız, anladın mı? Sahneye bir önceden ne bileyim, önceki sanatçılarda bir hazırlık olurdu. Ne bileyim kıyafetini, kostümünü çok güzel seçerlerdi, saçını, dansçılarını, koreografi çalışırlardı sahneye falan. Şimdi bakıyorum on tane erkek sahneye çıkıyor, zıplıyor. E biz bunu niye izlemek için para verelim ki diye düşünüyorum. <laughs> Bunu deyip peki şarkısı yapıp sahneye bizim bütün TikTok kızlarını çıkartmam yok mu? <laughs> <laughs> Kocam inşallah eski kocam olmaz. O zıplıyormuş. Çok şu an gergin anlar yaşıyorum.
Sen ne olduğunu biliyor musun?
Ne oldu? Anlatırsan bilirim.
Ee, Yaren bir canlı yayında Aybüke için, daha doğrusu genel olarak boynuna yazı yazan kızlar için dedi ki hani hepsini linçliyorsunuz, Aybüke'yi övüyorsunuz, Aybüke'ye destek veriyorsunuz.
Hı hı. Çok haklı.
Ya hepsine destek verin.
Ya diğer kıza niye ter kokuyorsun diyorsunuz? Kızı sadece izlediniz lan. Ter kokuyorsun diyorlar kıza ya.
Bunun üzerine de Aybüke çıkıp diyor ki, ne diyordu lan? O kadar ciddiye almadım ki benden.
<laughs>
Ben de beş senedir bu platformda olsaydım benim senden daha çok takipçim olurdu.
Tatlım beş sene önce platforma girseydin Emirhan olmayacaktı. O yüzden daha fazla takipçi olma imkanın olmayacaktı. Emirhan piyasada iki yıldır var. Her şarkıcı gibi herkesin bir devri vardır bu arada. Sen de beş yıl sonra burada olmayacaksın mesela. Ama Yaren beş yıl sonra da burada olacak.
Şey...
Bunu unutma. Allah kerim. Benim en çok merak ettiğim şey çoluğuna çocuğuna ne diyecek? Ay ben Yaren hakkında, Merve hakkında yaptığı açıklamaya da çok sinir olmuştum. Yaren hakkında yaptığı açıklamaya da çok sinir oldum. Bilmiyorum ya. Daha fazla konuşmasak olur mu bu kızı? Çünkü biz böyle konuşa konuşa böyle oluyor.
Buse story atmış. Aynı ceketini.
Ben de aynı ceketle. Ha, piştim mi olmuştu? Aynı gün hem de. <laughs> Evet, kaşlarımı doldurayım. O sırada da yok mu ya dünyadan bir şeyler? Daha global bir şeyler yok mu? Niye biz sürekli TikTok konuşuyoruz? Sıkılmadık mı ya? <laughs> Sıkılmadık mı?
Ben sıkılmadım.
Arkadaşlar bu arada çok merak etmişsiniz. Eski şiplerden kim işte her gece oturuyor, muhabbet ediyor falan filan diye. Ben onun doğrusunu öğrendim. Her gece değilmiş. iki kere falan oturmuşlar. <laughs> Ama söylemeyeceğim. Alır kalp krizi. <laughs>
Şu haber çok iyi ya. Aras Bulut İynemli'nin Disney Plus'ta Atatürk'ü canlandıracağı bir...
Emma Watson'la oynayacakmış.
Evet.
Bu, bu gerçek değil mi?
Bayağı iyi değil mi?
Şey, yalan olma imkanı yok.
Yok çünkü arada Disney Plus var ve Emma Watson Disney Plus'ın oyuncusu zaten. Disney.
Mükemmel bu arada, bence gerçekten inanılmaz bir başarı. Yani Atatürk'ün filminin Disney Plus'ın yapacak olması ayrı bir başarı, ayrı bir güzel bir şey. Başrolün evet bir Türk olması ve Emma Watson'la hani rol arkadaşı olması çok mükemmel. Ben bayıldım. Kaşım Allah ne verdiyse dolduruyorum.
Son dakika. Will Smith Oscar'dan on yıl boyunca banlanmış. Şimdi acaba kurgu değil mi? Bu kadar şeyden sonra.
Ya bu arada bence kurgu olsa bas bas her yerde bağırılır ve kurgu olduğu ortaya kesin her yerde çıkar yani. Hani herkes muammada yaşıyor. Ben de çok emin olamadım. Bir de yanaka, yan, yanaka, yanağa pet yapıştırsa görmez miydi insanlar?
Fotoğrafı var ya işte.
Garantiyiz yani kurgu olduğuna.
Fotoğrafı var.
Şop olamaz.
O kadar iyi şov. Bilmiyorum.
Peki kimse orada fark etmedi mi yanağında pet olduğunu?
Bilmiyorum.
Aşk hayatın nasıldı ses?
Aşk hayatım çok kötü.
Benim de öyle. Bugün benim de öyle. Çünkü kocam bey telefonu üç buçuk saat falan açmadı. Her seferinde yarım saate geliyorum, yarım saate geliyorum falan. Niye yalan söylüyorsun kardeşim? Gelmeyeceğim de.
Üç buçuk saat.
Sıkılıyorum de, evde oturacağım de. O yüzden daha da gelme istemez.
Üç buçuk saat boyunca açmayıp nasıl her yarım saatte bir geliyorum dedi.
İşte o yarım saatte bir geliyorum dediklerden sonra... Ya arada açtı da. <laughs> Burak, sinirlerimi bozuyorsun. Son kırk beş dakikadır açmadı işte. Ben de Burak'ı yolladım eve ne yapıyor diye.
Aradaki üç saati sen mi uydurdun? <laughs>
Sana ne? Kadınım ben. İstediğim gibi abartabilirim. Bu seni hiç alakadar etmez. Ben yine Nars şeyimi kullanacağım. Nars kapatıcımı kullanacağım yine. Çünkü en güzeli o.
Evet, çünkü ben aldım.
Yaz olduğu için böyle her yerime sürüyordum ya kapatıcı. Sadece göz altlarım az miktarda çünkü göz altlarım şey. Uygulayacağım. Kapatıcı sürmek yazın inanılmaz leş bir şey. Akıyor yani, hani anladın mı? Çok böyle kalıp gibi suratın duruyor. O yüzden sadece göz altlarımı kullanacağım şöyle.
Yeni bir trend var. Makyaj akma trendi. Makyaj akıyormuş gibi makyaj yapmak.
Ha, filtresi var. TikTok'a bir filtre gelmiş böyle makyaj akıyor görünümünde. Onu bir de kendileri yapıyorlar. Bunu bize yapalım bu arada ya.
Evet.
Bir video olarak yapalım hatta. Şey yapalım. Sıcaktan eriyen kız makyajı. <laughs> Bir de saçımla uyumlu olsun diye Masum gelirken bana bandana almış. Çok teşekkür ediyorum sana canım.
Ne almış?
Bandana. Çok güzel olmadı mı?
Ne almış?
Çok mükemmelim şu an.
Ne almış?
Ban... Sana ne?
Ne almış bir daha söyler misin?
Bak benim çok sinirimi bozuyorsun çocuk. <laughs> Sen bu aralar çok oluyorsun.
Ne aldığını söyler misin bir daha?
Bandana. Yanlış mı söylüyorum?
Bir daha söyler misin?
Ne? Ne? Bandana?
<laughs> Bir daha söyle.
Ha?
Sen börek desene bir.
Börek. Bunun nesi komik? Sen niye gülüyorsun? Bir dakika, şu an üçünüz karşıma oturup gülemem. Garip bir şey söylemiyorum. Garip mi konuşuyorum?
Börek de bakayım.
Börek.
Bandana de bakayım.
Bandana. <laughs> Bandana.
Şimdi oldu.
Çık git hayatımdan artık. Yine Nars kullanıyorum. Ay çok sıkıldım senden gerçekten yani. <gasps>
Allah böyle çarpar işte.
Kalbim. Kalbim gitti. Çok da pahalı olmuş bunlar, biliyor musun?
Hiç ürünlerine sahip çıkmıyorsun.
Bir, bin liraya mı ne çıkmış bunlar, bir şeyler olmuş, ne olmuş? Nars ne yapıyorsun? Kendine gel. Ay çok güzel bu saç ya. Hayatım kalanı bu saçla devam etmek istiyorum.
Masum.
<laughs> Masum gruptan ayrıldı. <laughs> Evet, bronzerımı çok hafif sürdüm. Şimdi allığımıza geçiyoruz. Allığımız kırılmış. Ondan böyle parçacıklar alacağım. Süreceğim, bakalım ne olacak.
Ee, biri bizi gözetliyor. Dışarıdan böyle fotoğraflar geldi.
Kim? Kim bu? Kim kız o? Nereden? İkinci de kattayız. Nereden? Nereden? Dans fabrikadan mı? E, hiç konuşkan değilsin bugün. Hiç formunda değilsin.
Hem diyorsun ki senden nefret ediyorum, çık hayatımdan diyorsun. Hem de diyorsun ki konuş.
Ama yani şu anki görevin konuş...
Ne bu kardeşim, sen ikizlerdin değil mi?
Evet.
Ben böyle sürekli senin gitgellerini mi çekeceğim ya?
Evet.
Neymiş ya?
Evet.
Aa, Onur'a hak veriyorum.
Çekeceksin.
Onur çok haklı.
Ben bu kanalda yokum.
<laughs> Otur şuraya. İşte ikizler bir gidiyor bir geliyor. <laughs>
Maaşımı alabileceksem oturacağım.
Otur şuraya.
<laughs> Şu atardan sonra maaşımı alabilirsem buraya oturuyorum.
Bir sinirlensene gerçekten.
Gerçekten. Rol olarak.
Gerçekten sinirlensene.
Neye sinirleneyim?
Sinirlensene şuraya.
Sinir, kime sinirleneyim?
Sinirlen abi.
Ya neye sinirleneyim söylesene.
Kanki sinirlensene şuraya.
Konu ne kardeşim? Bir sinirlenmek için bir sebep lazım. Durup dururken bir insan neden sinirlensin? Arkadaşlar bu kanal gitgide çirkinleşmeye başladı. <laughs> Bu arada bütün dedikodular bunda. Hiç kimse hiçbir şey anlatmaz.
Ne güzel işte.
Ketum. Ee, yaz olduğu için N Y X'in yaz rengine uygun en renkli paletini kullanacağım. La la la. Ne söyleyeyim? Burada bir duyuru söyle bana, duyuru yapayım.
on dokuz Mayıs'ta çıkacak.
<laughs> Gençlik ve Spor Bayramı'nda. Hayır ya, şarkım on dokuz Mayıs'ta çıkamaz bir kere. <laughs> Ne ara klip çekeceğiz edeceğiz. Aslı Güler'in şarkısı çıkıyor.
Şarkının sürecini anlatıyorum o zaman sana.
<laughs> Olması gereken mi? <laughs> Evet.
Yok, stüdyoya giriyorsun. Şarkının kaydını alıyoruz. Şarkın yapılıyor.
Evet.
Sonra bir daha giriyorsun. Son okumanı yapıyorsun.
Tamam.
Şarkının çıkacağı güne kadar klip de demo ile çekiliyor. Sen hiçbir zaman orijinal sesi bilmeyeceksin.
Ya salak salak konuşma kardeşim, ben yapmıyorum o zaman. Beni biliyorsun, kontrol bağımlısıyım, ben yapmam o zaman.
Sadece bir tane fotoğraf koyup kanalımda yayınlarım bile.
Böyle olmuyor değil mi?
Oluyor.
<laughs> Siz nasıl şarkı çıkartıyorsunuz? Gerçekten son gün mü dinliyorsunuz arkadaşlarım? Hepsi böyleler mi? Şaka yapıyorsun.
Bu arada çoğu klip demo ile çekilir.
Doğru, dün Berke klibini izledi, dedi ki renk coloring atılmadı dedi. Mesela nasıl? Yani rengi atmadan, gör, görmeden nasıl yani yayın anında göreceksin renk atılmış? Ay ne renk yapayım sence?
Turuncu. Ya da üstündekine hangi renk gidecekse.
Seni seçtim Pikachu.
Tam zamanı Pikachu seni seçti.
Peki tutup tutmayacağını anlamak için şarkı önceden sızdıracak mıyız? <laughs> Herkes gibi.
Bakacağız.
<laughs>
Bakacağız.
Ay birileri şarkımı yaymış. <laughs> Ben işte bunu çıkartıp çıkartmayacağıma şu an karar veremiyorum.
Peki şarkının adını ne koymayı düşünüyorsun? Ünlem işareti.
Soru işareti. İki nokta üst üste koyacağım şarkımın adını. <laughs> Ay, hiç de bulaşasım yok. Değişik bir şeyler yapmayı deniyorum.
Bu arada far makyajın bence en güzel ve en basit yeri.
Basit.
Değil mi?
Far en zor yeri bu arada.
Sen sadece sürüyorsun.
Hayır, sadece sürüyorsun değil. Bastırmana göre rengin şey, farklı çıkıyor. Şuraya fazla bastırıp şuraya az bastırsan bir geçiş oluyor falan. Yani en zor şey aslında sürmesi.
Bir gün sana ben makyaj.
Ha, makyaj influencer'ını makyaj yapmayı mı öğretiyorsun?
Kamera arkasında gördüklerimle artık yeteri kadar öğrendiğimi düşünüyorum.
Ya hadi oradan be. Olur. Bir gün görüşürüz.
Elbet bir gün.
<laughs> Altına da çok daha ince bir şey lazım bana. Mavi geçeceğim. Ne diyorsun?
Kendi meslek sırrımla sana bilgi verdim.
<laughs> Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Bu ne biliyor musun?
Yeter ya!
Yaz havaları ilk geldiğinde bir hevesle yaptığım makyaj. Sonra bütün yaz <laughs> asla makyaj yapmıyorum. Bir allık sürüyorum, bir sürüyorum, çıkıyorum. Sevmiyorum yazın makyaj yapmayı. Kanka pütür pütür oldu. Suratım böyle. Böyle bir an önce yıkamak istiyorum suratımı. Bu arada evet arkadaşlar, canlı yayınlarımdan da biliyorsunuzdur. Videodan videoya makyaj yapıyorum. Cildimi taze, dinamik ve çıtır tutuyorum. Hiç der misin yirmi üç yaşında bu kız?
Sen yirmi üç oldun değil mi?
yirmi dört oluyorum ben. Bu kız der misin hiç yirmi dört yaşında?
Bir sene sonra yirmi beş.
Ay yirmileri yarıladım.
Oğlum yarısı.
Ben hep derdim ki erken öleyim, cesedim güzel kalsın. Hep böyle derdim.
Onun için çok geç kalmışsın ama işte.
Hızlı yaşayayım derdim. Yavaş yavaş yaşayıp gidiyorum işte.
O deyim için biraz geç kalmamış mısın sence de?
Ha bu arada bu Trendyol'dan aldığım e, Miss Demi diye renkli eyelinerlardan şu an yeşil olanını sürüyorum aslında. Ama böyle açık bir yeşil olduğu için güzel duruyor gibi geldi bana. Ay ne diyorsun? Pembelere hiç girmedim. Bir böyle bağımsız bir şey olsun diye ama acaba yanlış mı yaptım diye düşünüyorum şu an. <laughs> Sen bana bakma, psikolojim bozuluyor. Anne!
Anne! <laughs> Annesi!
Bu kanala babam da gelecek biliyorsun değil mi?
Babası!
Ay böyle oluyor. Bir tanesini çekiyorum, bir tanesini çekemiyorum ya.
Senin bir, bir kolun yamuk ya.
Evet öyleydi. <laughs> Nasıl kötü çektim diyemedim. İki dakika yalan uydurdum bir kolum yamuk diye. <laughs> Buğra'ya evi bastırttırdım. Onur'a ulaşamadım ya, dedim ki in aşağı kapıyı çalmadan beni görüntüler dedim Burak. Burak böyle yapıyor. Ben o topa hiç girmesem mi? Dedim ki Burak çekimden önce vallahi gelirim eve dedim. Boşu boşuna zaman kaybettiniz, tam iniyorum <laughs> yapıyor.
Neden buraya böyle şeylere alet ediyorsun?
Ya başka komşumu tanısam bu arada Burak'tan önce kesin onu arardım. Yiğit yan sitede oturuyor yani. Onun gelmesi gitme. Ühü, Yiğit bir de saklar.
Neden kadınlar olarak böylesin?
Çok kazık yemişiz aşkım zamanında. Erkekler canımızı zamanında çok yakmışsınızdır ondan. Hepinizden nefret ediyorum.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Evet. E, rimel olarak Bobbi Brown kullanacağım. Ama ben makyajımı bitireceğim tabii. Çekim yapacağım. Fotoğraf çekeceğim. Annem bu arada sana şey kız bulacakmış.
Neden?
Diyor ki bu, bu çocuk diyor hep yalnız yalnız geziyor, yazık diyor çocuğuma diyor, ben ona diyor bir tane kız bulayım diyor. Bunu gerçekten dert edinmiş, beni sadece bunun için aradı. <laughs> Diyor ki Burak'a Burak'a kız bulalım mı? Dedim ne anne? Burak'a diyorum işte kız bulayım mı? Yapıyor. Ben böyle hangi Burak olduğu bile emin olamadım, anladın mı? Hani o kadar <laughs> sana kız bulabilmek, bunu dert edince aklıma gelmedi.
Yok yok.
Burak <laughs> gerçekten. Rimelimi de sürdüm. Ne kaldı geriye? Rujumuz kaldı. Ben yazın da bence. Aslında yazın saçları, saçlar çok yapışır böyle lip gloss'a falan da. Ben parlak renklerin gideceğini düşünüyorum bu yazda devam edeceğini lip gloss'ların. Çünkü çok hayatımıza böyle girdiler ve onlarla mutluyuz. O yüzden pembemsi bir dudak tonu, hafif pembemsi bir dudak tonu yapıp lip gloss sürmeyi düşünüyorum. Dış ses.
Dur, benden onay mı bekliyorsun?
Yok, biraz varlığını hissetmek istedim. Kalemle çekeyim önce etrafını.
Biraz da sen dedikodu versen olmaz mı? Hep ben veriyorum.
Ay olur vereyim. Ne zaman bunu soracaksın diye bekliyordum.
Evet, alalım.
Ay bilmiyorum. Geçmişe dair verebilir miyim?
Öncelikle bugün bir saygı duruşunu alalım size.
Bu halde mi?
Bir, lütfen, önemli bir gün.
Ne bugün?
Bir saygı duruşuna bir geçin lütfen. Bugün Süleyman Çakır'ın ölüm yıl dönümü.
Vermiyorum dedikodu falan. Komik olmadığını söylersen gülmeyi bırakır. Ama sen ısrarla eşlik ediyorsun.
Komikti.
Kız bu çok oldu. <laughs> Bu sanki olmadı. <laughs>
Olsun, yapacak bir şey.
Olmadı kız bu. Bu nasıl yaz? <laughs> Dur ben bunu sileyim.
Oha.
Ha işte bu.
Nasıl öyle sildin tek seferde?
İşte meslek sırrı. Bu cüzdanı o kadar çok sildim ki.
Kadınlar onu silerken bayağı dağıtıyor normalde her tarafını.
Bu arada şeyi çok seviyorum. Ruju sürdükten sonra o benim silişimle sildikten sonraki kalan o pembelik daha doğal geliyor bana. Böyle bırakacağım o yüzden. Daha hoş bir görüntü oldu bence bu arada. Evet arkadaşlar, yaz makyajımız bitti. Dedikodumuzu vermedik. Nereye girsem konu olarak? Bir tane var elimizde. Ben size demiştim, hatırlıyor musunuz? İşte şöyle iki tane erkek var, bir tane kız var. İşte bu bununla sevgili, bu bunu düdüklüyor falan filan diye. Bunun haberi böyle başlarda yok gibiymiş, emin olamamış. Bununla bu ayrıldıktan sonra bunu düdükleme devam ediyor. Ondan sonra diğeri öğrensin diye de kız bununla uygunsuz fotoğraf çekiyor bu çocuk uyurken. Ha, uyurken. Çocuğun haberi yok bu arada bu. Uygunsuz bir şekilde bunları kendisini fotoğraf çektiğinde kendi galerisinde var, telefonunda. Bu öğrensin istiyor ya. Hani bunda küssünler, kavga etsinler istiyor. Çünkü kaosu seviyor ablamız. Neyse, şu öğrensin diye de fotoğrafı hep ortak tanıdıklarına gösteriyor. Bakın ben işte bununla böyle oldu falan diye. O muhabbetin de öyle bir perde arkası var, bilmiyorum. <laughs> Bir de aa ne var biliyor musunuz? O sonraki videoda. Güzel bir şey daha var, aklıma geldi. <laughs> Diğer videoda. Görüşmek üzere, sizi öpüyorum. <laughs> Bol bol dedikodulu günler.
otuz gün.
Aa size göstereceğim. Bak kapatmadan önce bir tane bir tane edit göstereceğim. Çok beğendim. Gerçekten ben. O zaman birlikte izleyelim. Böyle yapıyor. Dedikodu deyince ben. <laughs> Böyle edit yapmışsınız aşkolarım. Hepsini izliyorum bu arada. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Yine aynı saatte burada olacağım. Kendinize iyi bakın. Yazın böyle cıvıl cıvıl gezin. Renkli renkli gezin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bu arada konseptin adını değiştirelim mi?
Ne?
otuz gün otuz dedikodu yapalım.
Hı?
Programın adını otuz gün otuz dedikodu yapalım.
<laughs> Olma. Ay ben yapamam.
Ama yok. Kalk hadi. Şöyle otur.
Sen mi oturacaksın?